Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün yirmi dört Ağustos iki bin yirmi günlerden pazartesi, haftanın ilk günündeyiz. Öncelikle bütün arkadaşlarıma hayırlı, bereketli, bol kazançlı bir hafta dilerim ve hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu çok güzel bir hafta temenni ederim sevgili yarışseverler. Umarım yeni haftada her şey gönlünüzce olur. Umarım yeni haftada hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Arkadaşlar bugün yirmi dört Ağustos iki bin yirmi Pazartesi günü, biliyorsunuz gündüz programı Bursa'da koşulacak sekiz koşuluk programla başlıyordu. Burada bir altılı ganyan analizimiz oldu. Yine akşam yarışları Şanlıurfa'da koşulacak dokuz koşuluk programla devam edecek. Burada da sırasıyla birinci ve ikinci altılı ganyan analizimiz olacak. Öncelikle Şanlıurfa birinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Akabininde Şanlıurfa ikinci altılı ganyan analizimi sunacağım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan kanalımıza destek bekliyorum. Özellikle at yarışı oynayan bir arkadaşınıza kanalımızı önerirseniz, videolarımızı izletirseniz kanalımızın hızlı büyümesinde büyük katkı sağlayacaktır. Bu konuda bütün arkadaşlarımdan kanalımıza destek bekliyorum. Ayrıca kanalımıza abone değilseniz kanalımız ücretsizdir. Videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalımıza abone olabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız bildirim alamamaktan şikayetçi. Bildirim alamayan arkadaşlarım yine abone ol butonunun sağ tarafında bulunan çan işaretine tıklarlarsa her video yüklediğimde sizlere bildirim gelecektir. Bu konuda da duyarlı olursanız, çan işaretine tıklarsanız kanalımızı rahat bir şekilde kullanırsınız. Ayrıca videolarıma like atmayı, beğeni atmayı, yorum yazmayı unutmayalım sevgili yarışseverler diyerek ben yirmi dört Ağustos iki bin yirmi Pazartesi Şanlıurfa at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Altıgan ilk ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışıyla start alacak. Burada öncelikli ismim demeyeceğim, banko vereceğim arkadaşlar. Çünkü artık zamanı geldi. Bu gruptan da üstün olduğunu düşünüyorum. Uygun grupta koştuğunu düşünüyorum. Native Khan temsilcisi ve George Thomas gibi bir safkanın anne tarafından torunu olan on bir numara Rise of Silence bugün Mehmet Doğan idaresinde piste çıkacak. Ben bana göre bu rakiplerini sonlarda yapacağı ataklarla rahat geçecektir. Ben yarışsever arkadaşlarıma Şanlıurfa birinci altılıda birinci ayakta on bir numaralı Rise of Silence isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum ve bir banko isimle altılılarımıza başlıyorum.
Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş yarışta devam edecek. Burada da öncelikli ismim yine bir George Thomas torunu, gerçekten kaliteli bir isim. Özellikle mesafesinde koştuğunu gördüğüm Kuven'in tayı George Thomas'ın torunu beş numaralı Ünlü Han, Sayın Selami Ünlü'ye ait. Bugün Mahmut Ünlü idaresinde piste çıkacak beş numaralı Ünlü Han bu yarışı kazanabilir. Dikkat diyerek birinci şanslı safkan olarak veriyorum. Bu safkanın kötü koşması durumunda, ki belki kötü koşabilir çünkü çok sık koşturuluyor. Bir Adana'da bir Urfa'da koşuyor bu safkan. Bir numara Kavi, özellikle mesafesinde koşan bu safkanda bugün ağır kilosuna rağmen kaliteli bir isim olduğu unutulmamalı. Bu safkan da Sayın Bülent Yardımcı'ya ait, yine sahibi Ferit Yardımcı idaresinde start alacak. Bugün beş numaralı Ünlü Han'ın kötü koşması durumunda ilk devreye girecek safkandır. Yine üç numaralı Hovarda. Bu safkan da önleri seven bir isim. Bir Zanjaro temsilcisi, bir Distant Relative torunu. üç numaralı Hovarda da bugün Mehmet Doğan idaresinde bu grupta etkili olacak safkandır. Yine yedi numaralı Kara Kartalım, ne zaman ne yapacağı belli olmayan nitelikte bir safkan arkadaşlar. Bu safkanı bugün ihmal etmeyelim. Yine sekiz numaralı Kara Panter Necmi Altın idaresinde piste çıkacak. Özellikle bu mesafelerde çok etkili bir safkan. Bugün dikkat edilmesi gereken isim. Yine ben bana göre buraya beş, bir, üç, yedi, sekiz yeterli gibi duruyor arkadaşlar. Ama bütçemiz varsa, sürpriz arıyorsak, geniş oynuyorsak, büyük oynuyorsak yine on iki numaralı Chams Bay ve on üç numaralı El Fuego isimli safkanları sırasıyla kuponlarımıza yazabiliriz. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışta devam edecek. Burada da yine takibimdeki safkan Sayın Gizem Çakmakoğlu'na ait Lionheart temsilcisi yedi numaralı Ayas isimli safkan. Bugün Necmi Altın idaresinde bana göre koşunun en şanslı safkanı. Yine bu safkana sıkı rakip olacağını düşündüğüm Victor Galop temsilcisi Ruel Abjar torunu Ferit Yardımcı idaresinde piste çıkacak bir numaralı Babişko e, bu safkana sıkı rakip olur. yedi numara Ayas'a ilk rakip olacak isimdir. Yine on numaralı Long Time isimli safkan da benim takibimdeki bir isim. Yine bir Abjar Akademi, Royal Akademi torunu arkadaşlar. E, bu safkan da bugün benim üçüncü şans vereceğim isim olacak. Yine e, dört numaralı Fast Line ve on iki numaralı Tokgöz İda isimli safkanlar benim sizlere sırasıyla önereceğim isimlerdir sevgili yarışseverler. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın dördüncü ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on dört yarışta devam edecek. Burada da yine son yarışını çok beğendiğim bir isim var. Bugün ekürü koşma avantajı da bulunuyor. Sayın Cemal Yıldız'a ait Kayızbert temsilcisi Sıhtaha torunu dört numaralı Dana Dane isimli safkan. Bugün bir numaralı Hedefe Koş Kızım isimli safkanla da ekürü olarak piste çıkacak. Bugün benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine üç numaralı Dicle'nin Kızı. Gerçekten ardı ardına çok etkili yarışlar koştu. Gerçekten ardı ardına iyi gruplarda koştu. Biliyorsunuz ilk yarışın meydinden çıkmıştı. Akabinde şartlı üç ve son yarışında şartlı dört yarış koştu. Bugün üç numaralı Dicle'nin Kızı da kuponlarda bulunması gereken safkanlardan. Yine altı numara Can Polat Han ve dokuz numaralı Neco Neco isimli safkanları sırasıyla değerlendirilebilirsiniz sevgili yarışseverler. Ufak oynayan arkadaşlarım burayı yine dört numaralı Dana Dane ve üç numaralı Dicle'nin Kızı şeklinde değerlendirebilir. Ve altılı ganyanın beşinci ayağı dört yaşlı <clears throat> dört yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı dört yarışında öncelikli ismim on numaralı Leyla Nur. Gerçekten eşkalini beğendiğim bir safkan, gerçekten pedigrisini beğendiğim bir isim arkadaşlar. Bugün özellikle üzerinde Ferit Yardımcı'yı gördüm son yarışında olduğu gibi. Ben bugün on numara Leyla Nur'u bu rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine grubun kaliteli safkanlarından Gobak Bey temsilcisi bir numaralı Gülayfer, Mehmet Emin Doğan idaresinde on numaralı Leyla Nur'a ilk rakip olacak isimdir. Yine sekiz numaralı Berfin Kızı, Şimşeğinoğlu temsilcisi, bir benim oğlum torunu sekiz numaralı Berfin Kızı da bugün Mehmet Doğan idaresinde benim üçüncü şans vereceğim isim olacaktır. Yine bir Odinan temsilcisi olan dokuz numaralı Bir Matra, özellikle ardı ardına iki güzel yarış koştu. E, çimde, ben kumda da bu rakiplerin, uygun rakiplerinin yanında etkili koşacağını düşünüyorum. dokuz numara Bir Matra'yı da bu yarışta dördüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Yine iki numaralı Kırmızı Bahçe ve son isim olarak da on iki numaralı Poyraz'ın Rüzgarı isimli safkanları yarışsever arkadaşlarıma öneririm. Yine çok geniş oynayan, çok büyük oynayan arkadaşlarıma da ben altı numaralı Hazime Sultan isimli safkanı öneririm. Ve Altıgan'ın son ayağına geçiyorum. üç yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe kum pistte koşulacak handikap on dört yarışı birinci altının kapanış koşusunda yine Esasen içimden tek yazmak geliyor. Scream to Scream'in tayı, rengarengin tayı, yani Pardon'un anne tarafından torunu olan, biliyorsunuz Fransız pedigrili bir safkan Pardon, yedi numaralı Demirhan isimli safkanı bugün Hasan Altundağ idaresinde bu rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Bu safkanın kötü koşması durumunda yine Halikarnassus temsilcisi, pardon arkadaşlar Mentor temsilcisi Elixir torunu altı numaralı Deep Action son yarışında birinci şanslı isim olarak vermiştim. Bugün Burak Ak, Burak Bektaş idaresinde piste çıkacak. altı numara Deep Action'da yedi numaralı Demirhan'a ilk rakip olacak isimdir. Bu iki safkanın dışına çıkması durumunda ben beş numaralı Fast to Rain isimli <clears throat> safkanı tutuyorum. Bugün ekürü koşma avantajı bulunuyor Halikarnassus temsilcisinin. dört numaralı Time to Involve isimli safkanla ekürü olarak start alıyor. Yani burayı da yedi, altı, beş yazarsak bana göre bu yarışı rahat bir şekilde izleriz. Sevgili yarış severler, yine sıkışan arkadaşlarım varsa burada yedi numaralı Demirhan isimli safkanı banko olarak yazabilirler. Yine rakip arayan arkadaşlarım da altı numaralı Deep Action ve beş numaralı Fast Rain isimli safkanları değerlendirebilirler. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.